Bugün yedi Ekim Perşembe iki bin yirmi bir. Yine bugün Balat'tayım. Böyle hem çekim yapayım hem türkü söyleyeyim bari. Zaman geçsin. Biraz daha ortalık kurusun. Güneş iyice ısıtsın. <coughs> Çay suyumu da koymuşum. Bir de çay içerim. Şöyle yazdığım türkülerden aklıma gelen, gelenlerden birkaç tane söyleyeyim bari. Nacizane. Çık bu da karacı altına bağ edeyim. Çık bu da karacı altına bağ edeyim. Sesin gelir uzaktan ah gidin ne edeyim. Sesin gelir uzaktan ah gidin ne edeyim. Ordu Ünye yeni kent duvar kurdum piriket. Ordu Ünye yeni kent duvar kurdum piriket. Ne üstten ne sahilden geçmeyeceğim bir kez. Ne üstten ne sahilden geçmeyeceğim bir kez. Komar odunu kuru var ananın bir sürü. Komar odunu kuru var ananın bir sürü. En küçüğü sen misin oy gözlerimin nuru. En ufağı sen misin oy gözlerimin nuru. Ede sevdum ede nakışına gül ede. Ede sevdum ede nakışına gül ede. Sevdum benim için geceleri gün ede. Sevdum benim için geceleri gün ede. Arkeri yollar ile boylarına maşallah. Arkeri yollar ile boylarına maşallah. Anamın gelini yok sen olursun inşallah. Babamın gelini yok sen olursun inşallah. <coughs> Anam yok ki ağlasın, karım yok ki dert yansın. Anam yok ki ağlasın, karım yok ki dert yansın. Gideceğim bu köyden, buralar size kalsın. Gideceğim buradan, burası size kalsın. Eh, bu kadar yeterli.